Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz. Elleriniz dert görmesin. Son yarışmacımız bugünün tek bey yarışmacısı Celal Bey.
Evet.
Sayın Celal Taş'la birlikteyiz efendim. Tanışma faslında da bahsetmiştik. Kendisi inşaat mühendisidir. Yüksek inşaat mühendisidir.
Doğrudur.
Taze yüksek <laughs> inşaat mühendisidir.
Taze inşa. <laughs>
Elektrik elektronik konusunda da kendini yetiştirmiştir efendim. Zaten mesleği de odur. Öyle değil mi?
Doğrudur. Doğrudur.
Aslen Mardinlidir ama Boğaz çocuğudur. Ortaköy'de büyümüştür. Balıkçılıkla arası iyidir.
Gayet iyi, evet.
Kalamarı cevapladınız mı rahat?
Doğru bilmiştim onu.
Ançüez.
Onu bilemedim maalesef.
Harf alırsanız onu da bilirdiniz ama.
Onu bulurdum, evet.
Maşallah vardı bütün yarışmacılarımın.
Çok güzel yarıştılar.
Her biri çok güzel yarıştılar, çok güzel performanslar sergilediler.
Tebrik ediyorum gerçekten. Evet.
Merve Hanım efendim sekiz bin altı yüz puan artı elli sekiz saniyeyle şu anda birinci sırada.
Hı hı.
Siz ne yapacağınıza dair hesabı kitabı yapmışsınızdır zaten. Bildiğim kadarıyla bir de böyle güzel selam bekleyenler varmış. O görevi de yerine getirelim.
Doğrudur. Ee, bugün buraya geleceğimiz sosyal medyada bütün arkadaşlarımla paylaştım. Gerek arayan, gerek mesaj gönderen hepsine buradan selamlarımı göndermek istiyorum. Hakeza yeğenlerim, e, ailem, e, teyzelerim, dayılarım hepsine ayrı ayrı buradan teşekkürlerimi gönderiyorum. Sevgilerimi gönderiyorum.
Biz de efendim müsaadenizle katılıyoruz o sevgilere, saygılara ve ilk sorunuzla başlıyoruz.
Teşekkür ederim. Tamam.
Buyurun. Dört harfli tek bir kelime, o da şöyle sorulmuş. Diyor ki silahlı veya silahsız erlerin bir komutanın emrinde bir araya gelmesiyle oluşan birliğe
Bir harf alayım lütfen.
bir K harfi geldi bile.
Kıta.
Kıta, kıt adur. üç yüz puan değerindedir. Gayet güzel. Bir alaşım efendim. Sıkıntı yaratırsa yabancı kökenli eş anlamlısını da veririm. Buyurun gelsin. Diyor ki bakır, çinko ve kalay alaşımı.
Zamak diye isim geliyor ama yok değil bu.
Oo, çok uzaklara gitmeyin efendim. Bilinen bir şey.
Bakır, çinko,
Üçüncülük ödülü.
bronz.
Bronzun bizde bizden tarafı olan adı. Bronz eş anlamlısı.
Evet, öyle mi? Peki.
Bronz zaten dört harfli değil. Çağı var, çağı var.
Özür dilerim.
Aynı zamanda bir erkek ismi. Bronz diye isim yok.
<laughs> Bakır, çinko, kalay.
Altın madalya, gümüş madalya, bronz madalya. Bronzun diğer adı bronz çağı.
<laughs> Bakır, çinko, kalay.
Ağzımı bile büzüyorum.
Çok bilen çok yanılıyor gerçekten.
Ah!
Zamak diye isim geliyor hatta.
Yok zamak değil, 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 değil.
<laughs> Bakır, çinko, lehim.
Çağı var. Tunç.
Ha, Evet.
Vazgeçmek yok.
Öyle bulacak tabii.
Vazgeçmek yok. Yalnızca biraz daha sıkıntılı olacak durum efendim.
<laughs> Doğru.
Risk alarak hareket edeceksiniz. İnşallah aldığınız riskler bu sefer böyle kötü şeyler, sürprizler yapmayacak size.
İnşallah.
Beş harflidir, tek bir kelimedir. Yabancı kökenli bir kelimedir. Kökenine indik, kanguru gibi bir hikayesi var. Şöyle de paylaşıyoruz sizinle. Diyor ki eskiden üstü kapalı tahterevanlar için kullanılan, günümüzde ise bazı binek otomobil türlerinin adı olan söz.
Eskiden işte
Dört kapılı otomobiller için kullanılan bir söz.
bir harf alayım lütfen.
Yapmayın. Bunu biliyorsunuz. Dört kapılı.
Bir harf daha alacağım. Öyle. Takıldım. <laughs>
Hani bunun sporu var. Hatchback'i var ki Türkçesi nedir bilmiyorum. Bir de sedanı var.
Sedan.
<laughs> üç yüz puan değerindedir. Toparlayacağız inşallah efendim. Halen umut var. Beş harfli cevapları arıyoruz ve harf almadan cevaplayabileceğimiz bir soru bu. Gelsin görelim. Diyor ki süsü gösterişi olmayan sade.
Süs gösteriş olmayan.
Süsü gösterişi olmayan sade. Zalim, oyun bozan.
Ben yine bir harf alacağım.
Şarkı söylemek istemiyorum. Sonra yayınlıyorlar.
Bir harf daha rica edeyim.
Yapmayın, yapmayın.
Yalın.
Yalın üç yüz puan değerinde. beş yüz puana çıktı kasa. Olimpiyatlardan bahsettik Hacer Hanım'la birlikte efendim, binicilikten bahsettik. Bu sefer farklı bir özelliğinden bahsediyoruz. Gelsin, bir simgesinden bahsediyoruz. Dedik ki olimpiyat oyunları öncesinde Olimpos Dağı'ndan ev sahibi ülkeye kadar seyahat eden simge.
Meşale.
Meşale altı yüz puan değerindedir. bin yüz kasa. Hadi altı harfli cevaplar bitsin ama bu şekilde bitsin. Harf almadan bitsin. Gelsin efendim, süreyi kullanalım, düşünelim, harf almayalım, almamalıyız da. Görelim. Diyor ki bir tür dini ritüel gerecinin aynı zamanda Sübhanallah sözünü söyleme anlamına gelen adı. Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah. Yalnızca dini ritüeller için kullanılmıyor ya.
Tezbih.
Tez,
Bih.
tez mi o?
Tesbih.
Tesbih altı yüz puan değerinde.
Yedi harfli tek bir kelime. Çiçeklerle aranız var mıdır?
Pek yok işin gerçeği.
Yapmayın yahu.
<laughs> Ama severim.
Durun, güzel de bir ipucum olacak efendim size.
<laughs>
Sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak bu soru. Tek bir kelimedir. Japon gülü veya Çin gülü de denen bir çiçek.
Japon gülü, Çin gülü.
Tek kelime.
Hiçbir çağrışım yapmadı. Ben bir harf alayım.
Alexander Dumas'ın bir kitabı, nokta noktalı kadın. Ama baba olan değil, oğul olan.
Açelya.
Açelyalı kadın olmaz.
Olmaz. Kamelya.
Kamelya olur. altı yüz puan da kazandırır efendim. Celal Bey, kaçırdık treni. Üzülerek söylüyorum ki kaçırdık treni.
Sorun değil.
yedi tane daha soru var elimde efendim.
Hı hı.
Rahat rahat cevap veriniz onlara.
Peki.
Tek bir kelime şöyle sorulmuş. Buyursun gelsin. Kökü Venüs gezegeninin Arapça adından gelen cinsel yolla bulaşan anlamında bir söz.
Zührevi.
Zühre, Zührevi. yedi yüz puan değerinde üç bin oldu kasa. Tıptan kopmuyoruz. sekiz harfli bir cevap, tek bir kelime. Bakın şöyle sorulmuş. Diyor ki dolaşım sistemi atar damarları içindeki kanın basıncı.
Tansiyon.
Ah ne güzel gidecekmişiz. Olmaz olasıca Tunç. üç bin sekiz yüz. Arapça kökenli bir kelime, bunu da harf almadan cevaplarsanız iyice küseceğim kadere. Gelsin, tek bir kelimedir. İdame sözünün Türkçe kökenli karşılığıdır efendim. İdame ettirmek, hayatımı idame ettiriyorum.
Devam gibi aslında ama.
Tek kelime olanı var. Devam ettirme. Hayatını devam ettirme, hayatını
Sürdürme.
sürdürme. sekiz yüz puan değerinde. dört bin altı yüz. Efendim şimdi garip bir soru çıkacak karşınıza. O sorunun içerisindeki kelimelerden bir tanesi Türk dilinde bulunmayan bir kelimedir. Affınıza sığınarak sorduk ama güzel de açıklama oldu. Buyurun. Şöyle sorulmuş. Denmiş ki yaylı zıplatkaç. Fransızcadan dilimize girmiş bir kelime. Yaylıdır, zıplatır.
Tramplen gibi bir şey.
O suya atlamak için.
Yok o zaman.
Ona çok benzer.
Yaylı zıplatkaç. Bir harf alacağım ben.
Bir harf alalım. Fonetik olarak da o söylediğinize çok benzer. Ama o havuz kenarlarında, bu beynelmilel her yerde.
Bir, bir tane daha rica edeyim.
Buyurun.
Bir tane daha alacağım.
Bir tane daha.
Tramplen, tram.
Zaten sığmaz bu dokuz harfli.
Evet, evet. Bir tane daha rica edeyim.
Bir tane daha. O harfi efendim.
Trambolin.
Trambolin beş yüz puan kazandırıyor. beş bin yüz puana çıkıyor kasa. dokuz harfli cevapları bitiriyoruz şu soruyla birlikte. Gelsin efendim, tek bir kelime, birden fazla cevap gelebilir aklınıza. dokuz harfliyi seçeceğiz. dokuz harfli iki tane cevap da gelebilir. Bir harf alalım en güzeli. Taşıtla başka bir taşıta veya herhangi bir yere çarpmak.
Toslamak.
İşte o sekiz harfli.
Öyle mi? Çarpışmak. O da değil. O var zaten. Tek harf değil mi?
Evet, tek bir kelime efendim. Mastarla biten bir kelime. Arkadan kamyona toslamak değil.
Toslamak değil. Onu söyledik zaten. Mecazi anlam değil değil mi o?
Yani biraz mecazi aslında. Tıpkı toslamak gibi. Toslamak da aslında mecazi bir tanımlama. Böyle bir eylem için.
Yok, bunu bulamayacağım.
Bilirsiniz ya, hemen vazgeçmeyin.
Mutlaka bilir mi?
Nedir? Bir harf alaydık keşke. Arkadan
<laughs> Bindirmek.
bindirmek. dokuz yüz puan değerinde altı bin oldu kasa. sekiz bini göreceğiz vallahi biz. Gelsin efendim, başımıza ne gelirse gelsin sekiz bini görebilecek durumdayız. İki kelimeden oluşuyor, şöyle soruluyor. Diyor ki bir şeyin meydana gelmesi için özenle ve çok çalışmak. Çocuklarımı yetiştirmek için çok.
Çabalamak iki kelime.
İki kelime. Firmamızı bu duruma getirebilmek için özenle ve çok çalıştık. Çok.
Ter dökmek değil mi?
Ter dökmek, işte alın teri nedir o?
Değil ya.
Sıvılaşmış. Alın teri dediğiniz sıvılaşmış.
Emek sarf etmek gibi. Emek harcamak değil. Yok.
Emeği bulduysak emek vermek.
Emek vermek.
bin puan değerinde yedi bin, sekiz bini göreceğiz.
En kolayı budur efendim. Vallahi en kolay on harfli cevaptır.
Son soru değil mi?
İki kelimeden oluşuyor. Şöyle de soruluyor. Gelsin. Diyor ki birçok uzak doğu dövüş sporunda başlangıç seviyesindekilerin kullandığı kıyafet aksesuarı. Başlangıç seviyesi. İki kelime. Karateciler.
Kuşaklardan gideceğim ama sarı kuşak,
En güzelinden gider. Sarı bir sonrası.
beyaz kuşak.
Beyaz kuşak benim işimi görür, sizi de sekiz bin puana taşır efendim. Buyursunlar. sekiz bin.
Teşekkür ederim.
Biraz Celal Bey'le kolektif çalışmanın içerisine girdik. Bu bir gerçek.
Evet, doğru.
Yani inkar edemeyiz. Fakat efendim Celal Bey'in eşi hanımefendi ki kendisi de şu anda buradadır Serpil Hanım sağ olsun. Daha öncesinde sekiz bin dört yüz puan almıştı. Evde bir sıkıntı çıkmasın. Arzum isteğim o yöndeydi. sekiz bini yakaladık. Bugünün şampiyonu da Merve Hanım. Merve Hanım'a bir alkış daha gönderelim. Çok güzel bir gün oldu. Bütün samimiyetimle söylüyorum. İrem Hanım o güzel günde sizinle birlikte başladı. Çok teşekkür ederim. Başlarken de söylemiştim. Şimdi de tekrar edeyim. Tekrar yarışmayı çok isterdim ama olmayacak öyle bir şey. Dostuz, arkadaşız. İstediğiniz zaman buyurun.
Teşekkür ederim.
Bu davetim bütün yarışmacılarım için geçerlidir. Sultan Hanım, canımızsınız, ciğerimizsiniz, eksik olmayın.
Teşekkür ederim.
Hacer Hanım, müthiş yarıştınız. Keşke biraz da böyle hani ne bileyim işte öyle yapsaydık. <laughs> Çok çok teşekkür ediyorum. Celal Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Müsaadenizle siz burada otururken de kapatmak istiyorum bölümü.
Ben teşekkür ederim. Tabii ki.
Güzel bir gündü. Güzel insanlarla tanıştık. Tatlı vakit geçirdik. Ümit ediyoruz ki aynı şekilde yansıtabilmişizdir efendim ekranlarınıza. Yarın yine burada olacağız ve haftanın son gün şampiyonunu belirleyeceğiz. Bizi öksüz bırakmayın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.
Konut sanatının ustası Bulut İnşaat'ın sunduğu kelime oyunu sona erdi.